Bu döner kondaktör arızasını çok çok sık rastlanan bir durum. Bunun sorununu anladık biz. Gördüğünüz gibi bu çark şu vaziyetteyken normal dönüyor. Bunu üzerine kapatıyoruz. İşte normal dönüş yapıyor. Fakat alttan bir baskı olduğunda gördüğünüz gibi havada kaldı çarkımız ve boşa dönüş yapıyor. Sonuç olarak da kabloyu koparıyoruz. Arkadaşlar buradaki hata şu çark yerinde oynuyor gördüğünüz gibi. Siz bu dişliyi koyuyorsunuz arabaya. Daha sonra bu buradan baskı yapıyor ve gördüğünüz gibi boşa dönüyor. Bakın dişi dönmüyor. Şöyle durması gerekirken şu şekilde durduğunda diş atıyor ve kablo kırılıyor. Bizim bunu bu şekilde sabitlememiz lazım.
Cımbızla işaret ettiğimiz noktalara 4 tane sünger yapıştırarak bu sayede çarkla diğer dişler arasındaki boşluğu almış olduk ve bir daha çarkımız dışarı çıkmayacak.
Şu kısımda oluşan boşluktan dolayı bu kısmın alttaki çark, küçük çark, küçük dişlimiz şu parmak boyutunda. Bu kısım yukarı çıktığında boşluğa düşüyor ve çark dönmüyor. Dolayısıyla sizin direksiyonunuz dönüyor fakat çark yerinde kalıyor. Makara sarmaya devam etmiyor. Siz direksiyonu ters istikamette çevirdiğinizde o makara yerine oturuyor. Sarmaya devam ediyor. Bu sefer kablo kısa kalıyor ve koparıyor. Şu kısmın üstüne, yani söküp buradan tırnaklarından ek attım. Süngerle attım eki. Ve bu şekilde aradaki çark, küçük çarkımızın içine döndüğü iki tane büyük çarkın arasında açılıp küçük çarkımızın boşa düşmesine engel oldu. Ve artık dişli atmıyor.
Ve kabloyu da 52 santim yerine 58 santime çıkarttım. Tahminim 57 santimde şu an kablo, lehimleri falan düşününce. Direksiyon yani 1,5 turun üzerinde dönüyor. Yani tam sol veya sağda yapsanız bu kablonun kopması mümkün değil. Zaten koparan bu değil, bu kablonun kopmasına sebep olan bu kısmın havaya kalkarak küçük dişlinin boşa çıkması ve onun boşa dönmesi sonucunda makaranın fazla sarım yaparak kabloyu koparması.
Kıvamlı domates salçası Tat Gerçek tatlar korkumuz altında.
Ay merhaba, lokum ne kadar?
12 lira 90 kuruş abla.
Peki ya para kartla alsam?
Ha, para kartla 12 lira.
Oh, lokum.
Kuruş ödetmeyen tek banka kartı Para Kart. 5 TL ve 35 TL arası alışverişlerde para yerine para kart kullanın. Hem kuruşları ödemeyin hem de bonus kazanın. Kuruş yok yazın, 33.40'a mesaj atın. Ayrıntılı bilgi parakart.com.tr'de. Paranın kartı Para Kart.